Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Karaca. Yine size yalıtımla ilgili bir bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bugünkü yalıtım konumuz yerden ısıtma. Biliyorsunuz artık e, ülkemizde çok yaygın olan bir yerden ısıtma sistemi var arkadaşlar. Geçen Azerbaycan'a gitmiştim arkadaşlar. Orada çok soğuk olduğu için, yani kışın çok daha soğuk olduğu için bize bir çözüm hani sunmalarını istediler. Biz de orada bir çalışma yaptık. Bu çalışmayı da sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Buradaki çalışma aslında daha çok önce de Türkiye'de denemiş bir e, çalışmaydı. Biz yapmıştık daha önce de. Ama yine de e, bunun da sizinle böyle detaylı bir şekilde paylaşmaya karar verdim. Arkadaşlar, öncelikle şunu belirtmek isterim ki bizler yalıtım sektöründe, yani yalıtım sektöründe başarılı ve kendini e, kanıtlamış bir firmayız. Yani izoguard olarak da birçok çalışmalar yapıyoruz. Örnek veriyorum, yerden ısıtma, şap altı, parke altı, dış cephelerde, ondan sonra çatı, teras çatılarda vesaire falan birçok alanda hizmet sunuyoruz. Aslında biz uygulama yapmıyoruz ama e, üretmiş olduğumuz ürünler veya farklı firmaların üretmiş olduğu ürünleri bir şekilde bunu pazarlayıp piyasaya sürüyoruz veya teknik destek veriyoruz. Bununla ilgili de bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Yine de Azerbaycan'da yapmış olduğumuz sistemin aynısını sizlere burada anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar, bizim yapmak istediğimiz Azerbaycan'daki projemiz bir termal otel arkadaşlar. O da termal otelin içerisinde e, ısı yalıtımın e, üst düzey olması için müşterilerin gideceği yer. Çünkü e, orada bir dağın arasında yapılmış bir otelde ve çok soğuk sıcak olan bir bölge olduğunu söylediler. Örnek veriyorum, yazın çok sıcak oluyor, kışın da çok soğuk olduğunu söylediler. Zaten ben kendim de doğulu olduğum için e, kışın oraların çok soğuk olduğunu biliyorum. Hatta eksi kırk beş derece, elli derece bulduğunu söylediler. Şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Önce yerden ısıtmanın bir sistemi var arkadaşlar. Şu anda ustaların daha çok kolaya kaçması için yaptıkları bir uygulama var arkadaşlar. O uygulama nedir arkadaşlar? Söyleyeyim size. Yerden ısıtma küpünü hemen döşüyorlar. Aralarında borularını diziyorlar. Sonra üzerine şap döküyorlar. Tabii ki bunun şimdi alternatif ve ekstradıklarını anlatacağım arkadaşlar size. Öncelikle yapmak, yapmak istediğimiz sistemi size anlatayım arkadaşlar. Şöyle mikrofonu öne doğru çekeyim. Arkadaşlar, İzoTon keçemizi biliyorsunuz. Daha önce de birçok videomuzda bunu tanıttık. İzoTon keçemizin şu şekilde serdikten sonra duvar dipleri varsa arkadaşlar, duvar diplerine çok rahat kıvrıldığı için şöyle söyleyeyim. Şöyle bir duvar dibine koyduğunuz zaman arkadaşlar şabın büyüklüğü kadar yapabilirsiniz. Veya falçata, makas gibi çok kolay kesebileceğiniz bir ürün arkadaşlar. Çok rahat kesilen bir ürün. Diğer izoguard ürünlerimiz gibi zor kesilen bir ürün değil açıkçası. Bu ürün çok daha kolay kesiliyor ve daha çok kolay uygulanabiliyor. Kanserojen değil arkadaşlar. Yangın yalıtımı var. Yanmaz bir ürün arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce Belki e, İzobozz'un hani daha öncesinde anlatmıştım arkadaşlar. Böyle yalandan birazcık yakıyordu. Aa yakıyor falan diyordu. Bunu da ben açık açık söyleyeyim. Çünkü yalan beyan ettikleri için de bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bunun uygulamasında bizim anlatmak istediğimiz uygulamada herhangi herhangi hiçbir şekilde strafor olmayacak. Yani E P S ürünü olmayacak. Neden E P S olmayacak diyecekseniz arkadaşlar, E P S belli bir süre sonra görevini bitirdikten sonra ısıyı her yere dağıtıyor. Artı borular şu şekilde E P S'yi tuttuğu için şöyle bir kalem gibi bir şey. Bunu bir boru olduğunu düşünelim. E P S'ler şöyle şöyle yuvarlak olduğu için boru şu şekilde yanında geçtiği için boru hem aşağıdaki E P S'yi ısıtmaya çalışıyor hem yandakini ısıtmaya çalışıyor. Sadece arada yukarıya bakan ve şapa bakan kısım şap grubuna çalışıyor. Bu da ne yapıyor? Şapın performansını düşürüyor. Yani bizim yaptığımız olduğumuz yalıtımın yüzde yetmişi gibi bir kayıp oluşturuyor. Bu birinci husus. İkincisi, strafolar çok hani sert olduğu için ve bir de yan yana koydukları için aralarında açıklık oluyor ve şap aralarına giriyor. O şap ısındığı zaman da zemindeki beton o şapı çekiyor. Artı bir husus daha söyleyeyim. Duvar diplerine dönmediğimiz sürece duvar diplerinde onar santim, on beşer santim açık kalıyor. Bunu eğer hani strafor yapan e, projelerde falan izlerseniz fark edersiniz. O strafor grubunda o kalan açıklıkta da arkadaşlar e, tamamen e, ısı kaybı oluyor. Yani şimdi şap bütün zemine yayılıyor ısı ve zemine yayıldıkları örnek fayans var üzerinde, fayansın üzerinde birlikte yayılıyor ve yayıldığı zaman da oradaki mevcut olan ısı tamamen oraya gidiyor. Örnek veriyorum, bir metreküp doğalgaz yakacağınızda üç metreküp doğalgaz yakıp yine ısınamıyorsunuz. Bunun amacı ne? Isıyı tamamen bir kutunun içinde tutabilmek. Yani tamamen ısıyı da şapa verebilmek arkadaşlar. Bu da çok önemli bir nokta. Biz de böyle bir çözüm sunduk arkadaşlar. Bizim burada Clips, Lama Clips dediğimiz ürünümüz var arkadaşlar. Lama Clips ürünümüz şu şekilde. Aslında üretimi şu şekilde gelir arkadaşlar. Şurada şeyler var. Hani dişleri var böyle straforlara falan batırılması için. Tabii bu keçeye girmiyor. Girmesi zor olacak arkadaşlar. O yüzden biz hemen bir tane makasla şöyle falçata olabilir veya e, bu kesen makaslar oluyor. Bu şekilde e, altını kesiyoruz arkadaşlar. Daha sonra keçenin üzerine koyuyoruz bunu. Bunlar tabii birbirine geçmeli arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Hani bunlar istediğin kadar uzatabiliyor ya da kısaltabiliyorsunuz. Şunlar şöyle birbirine geçmeli oluyor arkadaşlar. Şöyle birbirine geçtin mi? Hani iki üç metre dört metreye kadar uzatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu ondan sonra şu şekilde bunun altını kesmeyeceğim arkadaşlar. O yüzden hani gelen müşterilere de gösteriyorum diye. Şimdi şu şekilde koydunuz arkadaşlar.
Daha sonra bunu tutturabilmek için arkadaşlar belli burada delikler var. O deliklerde birer tane matkapla delik açıyoruz. Sonra birer tane çivi betona, mevcut olan betona çakıyoruz arkadaşlar. Bu boru bu şekilde klipsler sabit duruyor. Çok fazla böyle fazla işte deliyim işte monte edeyim gibi bir şey yok arkadaşlar. Gerek yok zaten, boruların tutabileceği kadar olması gerekiyor. Zaten daha sonra şap onu tutacak. Şapın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bunun nasıl bir özelliği var biliyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde boru geliyor, şurada kalıyor. Şu şekilde görebiliyor muyum bilmiyorum ama şu şekilde klipsin içinde kalıyor. Tabii ki boru tamamen klipsi içinde kaldığı için şurada yaklaşık iki milim gibi ya da üç milim gibi bir alan var. Boru burada havadan gitmiş oluyor. Yani havadan gitmiş oluyor ve havadan gittiği için de klipsin üzerinde şöyle, şöyle anlatalım. Burası daha geniş olduğu için şu şekilde duruyor arkadaşlar. Şu şekilde duruyor. Boru şu şekilde durduğu takdirde siz buraya bir şap döktüğünüz zaman, şapınızı dikkatli bir şekilde döktüğünüz zaman, özellikle boruları üzerine altlarına girmesini sağlayacak şekilde döktüğünüz zaman tamamen ısı şapın içinde kalıyor. Yani şu borunun sadece şu klips haricinde, şuradaki klipsin durumu haricinde tamamen diğer boruların ana hatları tamamen şapın içinde kalır. Şapın içinde kaldığı sürece de ısı bu sefer yüzde yüzü kadar fark edebilirsiniz. Yani çok ciddi bir fark oluşuyor. Peki Abdullah, o da izoton parça var mı? İzoton parça var mı izoton? Yakacağım da. Şimdi arkadaşlar ısının şöyle bir özelliği daha vardır. Isı altta kullanmış olduğunuz ürünün ısıyı tamamen kaçırmaması gerekiyor. Bu da çok önemli bir nokta ve burada bizim devreye girmiş olduğu bir sistem. Arkadaşlar biz bu ürünü herkese tanıtıyoruz, şey yapıyoruz ama tabii ki burada şöyle bir şey var. İzobozz dediğimiz bir firma arkadaşlar. Sürekli bizi kötülemeye çalışıyor. Yanlış yerlerde müşteriye bilgi veriyor. Yok bizim işte T S'miz var, yok bizim dört yüz kırk dörtlü hattımız var. Yok bile saçma sapan hani konulara giriyor. Ben anlamıyorum niye bunları söylüyor da ben yine de müşterilere bunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok değişik bir konuna getiriyor. Bunlar bu tür ürünleri üretme kapasitesi olmadığı için olabilir. Belki de bu. Arkadaşlar bunu yakıyorum. Geçen fark ederseniz ben yine bir video çekmiştim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyor. Ben şöyle bir parça kopartayım buradan. Şöyle bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle yakıyor. Aa yandı falan yapıyorlar. Arkadaşlar bu ürün dünyada hiçbir şeyin yanmaması mümkün değil. Beton bile yanıyor, demir bile yanıyor.
Yani bugün dünyada hiç yanmayan bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Ama burada amaç ne arkadaşlar? Isıyı daha fazla tutmak ve ısıya karşı dayanıklı. Şimdi bu pürmüz iki yüz elli derece ısı veriyor, üç yüz derece ısı veriyor. Burada siz yapmış olduğunuz borular iki yüz elli derece, üç yüz dereceye karşı dayanıklı mı? Değil. Tabii ki de öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani her şeyin bir sınırı var. Tabii ki yanar ama belli bir ısıya karşı, ısıyı karşıya vermemesi de önemli. Bakın arkadaşlar şöyle yapalım. Şunu kaldırdım mı sönüyor. Bunu boş verin arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın elim arkada ve aradaki malzeme bir santim arkadaşlar. Şu an buna bakın elim arkada. Bunu kaldırdım arkadaşlar. Farkındaysanız ateşle yakıyorum. Ee, ve bunu şöyle de anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ateşin şöyle bir özelliği var. Biz sıcak ve soğuk için bunu kullanıyoruz. Yani sadece so- sıcak için bunu kullanmıyoruz. Soğuk için de bunu kullanıyoruz. Neden soğuk için bunu kullanıyoruz? Arkadaşlar elimi üstüne koyuyorum. Yani burada siz de deneyebilirsiniz. Bakın yaktım ürünün üzerine elimi koyuyorum. Bakın elim burada ve burada yaktığım ürün. Isıyı bir gram dahil dışarıya vermiyor ve hiçbir şekilde bu kadar sıcağa karşı dayanıklı bir ürün ve çok da kaliteli bir ürün. Peki şunu söylemek istiyorum arkadaşlar burada. Hani bunu bazı arkadaşlarımız arıyor. Abi bunu tuttum sıcak işte tamam geçirmiyor da soğuk nasıl bir şey? Arkadaşlar soğukla ve sıcak aynı iletken, hiçbir farkı yok. Yani sıcakla soğuğu ikisinde iletken katsayısı aynıdır. Sadece birisi soğuk birisi sıcaktır. Biz soğuğu deneme şansımız yok. Yani soğuk bir pürmüzümüz yok açıkçası. Bir tane buz tutup üzerine tutsak desek ki arkadaşlar bakın soğuk geçirmiyor desek millet gülecek bize. Çünkü diyecek ki bu nasıl bir kanıt. Ama zaten ısı yalıtım biliyorsunuz bu ürünlerin ısı katsayısını falan ölçüyorlar ya. Onlar da zaten ateşle ölçüyorlar. Kesinlikle böyle normal şartlarla işte soğukla sıcakla ölçmüyorlar. Belli bir tarafa soğuk, belli bir tarafa sıcak vermiyorlar. Amaç sıcağı ne kadar karşıya geçiriyor, soğuğa ne kadar karşıya geçiriyor ve ne kadar dayanıklı. Arkadaşlar bunu da söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımıza numune de gönderiyoruz her zaman. Tabii yüzey şöyle bu kadar ateşe maruz kaldığı zaman şöyle biraz yanabiliyor. Fakat hiçbir şekilde deforme olmuyor. Çünkü birebir ateşi görüyor arkadaşlar. Şimdi birebir demiri ateşi tutsam demir de belli bir şekilde sonra eriyor zaten. O da bu şekilde zaten bu pürmüz dakikada bin dereceye çıktığını söyleyebiliriz. Çok ciddi bir şekilde ateş sağlıyor. Bakın arkadaşlar mavi ateşi görebiliyorsunuz zaten. Bunu tuttuğunuz zaman arkadaşlar şu şekilde elinizi arkaya tuttuğunuzda e, şu şekilde biz de numune isteyen arkadaşlarımıza gönderiyoruz ya. Bunu da belirtmek isteyeyim arkadaşlar. Numunede şu şekilde deneyebilirsiniz. Siz de şunu bir parçasını kesip, kesip gönderiyoruz. Siz bunu bu parçasının Tüpün üzerine yak, tava koyar gibi koyun ya da tavanızı ısıttıktan sonra koyun veya tava koyar gibi koyun, üzerine koyun. Üzerine koyduktan sonra da arkadaşlar üzerine elini koyup ısı ne kadar gelip gelmediğini, o alttaki olan sıcağı fark edersiniz. İzotonun iki ebatı var arkadaşlar. Bir yetmişe yüz olan var. Zeminlerde yüz kırka iki de çok tercih ediliyor. Abdullah yüz o parça getirsene. Getir bana. Dikkat et. Dikkat et, saati düşüreceğim. Şöyle arkadaşlar. Bu yüz kırka iki metre boyunda arkadaşlar. Şöyle bir açayım ben. Şöyle. Rahat bir şekilde zemine serip üzerine e, çalışabilir. Arkadaşlar esnektir zaten bu ürün. Çok esnek, rahat bir ürün. Yani güzel, böyle kalıp gibi duruyor da esnektir. Abdullah bunu al ama dikkatli bir şekilde al. Çünkü sağa sola vurduğun zaman bir şeyler döküyor. Bunu bu şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz zeminlerde. Bu rahat bir şekilde size zaten biz gönderiyoruz. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Hatta Azerbaycan, Rusya gibi ülkelere falan da veriyoruz. Çok ciddi bir şekilde ihracat da yapıyoruz arkadaşlar. Bu ürünün şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Siz bu ürünü kullandıktan sonra da herhangi performansında bir değer kaybı oluşmuyor. Ve çok kaliteli, başarılı bir şekilde kullanabilirsiniz. Isı ve ses yalıtımda çok ciddi iyi performanslar sunuyor. Burada kullanmış olduğunuz alanlarda farklı değişiklik gösterebilir ama duvar arasına kullanılır. Şap altında duvar arasında vesaire kullanılır. Biz burada konumuz yerden ısıtma arkadaşlar. Yerden ısıtmada biraz da maliyetten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Biz en son Azerbaycan projesi için bir yerden ısıtma firmasında, isim vermeyeceğim, fiyat aldık arkadaşlar. Bize yerden ısıtma küpüğünün on bir dolar olduğunu söyledi metrekare fiyatı ya da tabaka fiyatıydı. Tam bilmiyorum arkadaşlar. O şekilde ya tabaka ya da metrekare fiyatı olarak bize fiyat verdi arkadaşlar. Bu da şöyle baktığımızda izotonun neredeyse, bak neredeyse üç katı fiyat. Yani bu metrekaresi ise eğer üç katı fiyat arkadaşlar, bir fiyat biçti bize. Burada hem az bir maliyetle hem az bir e, e, sistemle hem daha kaliteli bir yalıtım elde edilebilir. Strafor'un çok iyi bir yalıtım sağlamadığını zaten Türkiye'mizde bilmeyen yoktur arkadaşlar. Ama Strafor'un en önemli sıkıntısı arkadaşlar, o derzlerde dönen e, boruların zaten yüzde altmışını tutması. Hani alttan tutuyor, üstten tutuyor. O ısı şöyle alttan dönüp yukarı doğru çıkmıyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Isı tamamen o strafor ısıtmaya çalışıyor bu sefer. Yani bir metalı ben şimdi bunun yanına bir şey koyduğum zaman ısı dönüp şöyle gelmiyor. Tabii ki buraya sıcaklık veriyor ama önündekini ısıtmaya çalışıyor öncelikle. Önündeki ısıtmaya çalışırken de ısı zaten tamamen kaybolmuş oluyor ve zemindeki beton E, tamamen ısıyı çekiyor. Hani lama değeri de, strafor lama değeri de çok yüksek olmadığı için ısıyı aşağı doğru çekiyor. O tamamen ısının kendi grubunda çalışabilmesi için borunun şap içinde olması gerekiyor. Hatta yurt dışında buna şöyle bir çözüm getirmişler arkadaşlar. Önce böyle bir keçe kullanıyorlar. Malzeme şapın altında. Önce bir keçe döşüyorlar arkadaşlar. İnce bir şap döküyorlar üzerine. Sonra bunu makinelerle, yani yerden ısıtma açan makineler var. Makinelerle şapı ovuyorlar arkadaşlar. Sonra şapın içine koyduktan sonra yeni bir şap döküyorlar. Bu da ülkemizde hem maliyete masraf oluyor, hem de o makineleri bulmak zor oluyor. Hem ayrıca e, hani o kadar kalın bir şapı dökmek binalarımıza gelen yükü, işte e, masrafı, ondan sonra o kadar kalınlığı, mesela biz zaten kat arası iki altmış, iki yetmiş yaparken, iki elli yaparken adamlar biraz daha yüksek yapıyorlar. Hatta bir projemiz var arkadaşlar yurt dışında. O projemizde mesela kat arası üç doksan. Yani bunun sebebi ne arkadaşlar? Şimdi orada yapılacak şap, işte, işte yerden ısıtma, başka şeyler olacak. Böyle bir yükseklik asma tavan olacak yukarıdan doğru aşağı. Bu kat sayısını düşürmek için böyle bir sisteme başvuruyorlar. Bizde böyle bir şey yok arkadaşlar. Biz zaten katlarda hani belediye bize iki buçuk kat, üç kat verdiği halde biz bunu daha ne kadar bir şey sığdırırız diye e, yapıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de bu şekilde bir sistemle çok basit, maliyeti düşük, çok daha iyi bir verim alabiliriz. Çünkü bizim amacımız burada ısı yalıtımı en üst düzeye çıkartmak arkadaşlar. Yalıtımımızı yerden ısıtma yaparken mutlaka bize danışın arkadaşlar. Biz diğer ürünlerle, yani bu klips, e, boru gibi hizmet vermiyoruz arkadaşlar. Bunu buradan belirtmek isterim. Biz sadece izotonu üretip ve satışı yapan bir firmayız. Bunun da burada hani kendi ürünümüzü anlatmak adına bunu yapıyoruz ama bu tür şeylerde de müşteri faydalı olacak en iyi yolu göstermek adına böyle bir yola başvuruyoruz. Hakkınızı helal edin. Başınızı ağrıttım. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.